Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Eray. Bugün sizlerle birlikte Survivor'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Evet arkadaşlar. Baya değişik bir şey oldu. Normalde ben az önce videoyu çekiyordum. Sonrasında baktım. Gölet gördüm. Ne gördüm? Lav göleti gördüm. Dedim aha dedim. Hadi dedim bir şey yapayım. Bir portal yapayım. Yaptım, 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 yaptım ama bayağı uzun süre. Videonun yarısı gittim. Ben dedim o zaman ben bunu ek video olarak çekeyim. Ve karşınızda <clears throat> portalımız. 2 saat boyunca uğraştım ve portalı yaptım. İsterseniz şimdi bir girelim. Biraz bir bakalım hani çevremize neler varmış neler yokmuş biraz bakalım. Evet şu anda geldik ama piglinler var. Piglinler var. Bunlar saldırıyordu galiba. <clears throat> Altınımız yok ama. Abi direkt bak bak. İkinci bölümden ışık taşı bulduk. Oo, onda şu ne var lan o? Tahta kılıcı mı ne bilmiyorum ama. Bak bekle. Bak altın da bulduk, hadi bakalım. Bayağı iyi. Ben hemen şöyle bir üste... Ne lan? Oo, ilk defa gördüm. Bal kabağı taşı, bal kabağı olan ilk defa gördüm. De. <clears throat> O yüzden bir önceki videoyu, ya bir önceki değil. Önce bunu açacağım, sonra onu açacağım ek video olarak. O üçüncü bölüm değil yani. O ek video. Çünkü videoyu normalde ben ev yapacaktım ama baktım gölet var. Aha dedim hemen şey yapalım. Nether'a gidelim. <laughs> İkinci bölümden Nether'a gitmezsin be kardeşim. Aslında gidenler var da boş ver onları. Onlar hani oyunun prosu. Hani bakıyorum daha da öyle bir şey yok. Aa bak orada şeyler var. Altınlar var ama Pignal saldırıyor musun bana kardeşim? Abi bak ben bir şey yapmayacağım. Sadece altınları alacağım. Bak altın senin olsaydı alırdın kardeşim. Tamam mı? Bak bak ses yapmıyorum. Yokum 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 yokum. Yokum. Heh aynen gelme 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 gelme. Ne yapıyorsun lan? Burada daha böyle bir şey yok. Aslında var ya bak bunlarla da ev yapılabilir. Bunların odunları var hem de. Bunların odunları bayağı güzel. Ben yani çok seviyorum böyle açık mavi rengi. De ben korkuyorum, kaçıyorum şimdi. Çünkü ev yapacaktım bunu. Aha bak kuvars da var. Ya bunları neyse o zaman daha sonra alırız arkadaşlar. Şimdi ben bir evime döneyim. Çünkü korkumdan altıma edeceğim galiba. Oh. Tamam. Şükürler olsun ki geldik eve. Hemence bir yatağıma atlayıp yatacağım ama yatağım yok. Nasıl lan?
Ha tamam, şurada tamam. Orada kalmış. O zaman güzel uyuyalım ve evimize başlayalım. Evimize güzel, yani aklıma güzel bir şeyler geliyor. Hem ışık taşı da bulduk. Bayağı iyi bir şey yapabiliriz. Şimdi ben buraları bakın görmüş olduğunuz gibi bak buralara böyle bir şeyler koymuşum. Aha 53 tane altın ha, iyi. Yani eşyalarımı hazırladım. Aklıma da bir ev geldi aslında. Nasıl bir ev? Öncelikle bir çit yaparken anlatayım. Yani şöyle olacak. İki katlı olacak ama küçük olacak. Alt katında bir tarlamız olacak. Küçük bir tarlamız olacak. 5'e 5'lik bir tarla olacak. Ve onun içinde 5'e 5'lik ama şöyle 5 tane lazım. Ya size ben göstereyim istiyorsanız. Başlayalım hem de. 5 tane bak böyle. 1, 2, 3, 4, 5. Hani ben bunun ortasını yapacağım diyecektim ya, benim şeyim yok. Bir dakika ben bir balta yapayım hem de. Aynen ben bir balta yapayım. Çünkü büyük ihtimal yanlış bir şeyler koyarız. Aynen. Yani evimizde böyle uzun zaman böyle kalırız diye düşündüm. Çünkü yani daha maden ihtiyacımız var. Hani on var işte, bakın gittik portal yaptık. Bu yüzden hani ev değişim işini daha sonra erteleriz. Ve bir tane de kapı yapacağım, bir dakika. Bunu ben bir de bir YouTube kanalında gördüm. Adını versem mi acaba? Bilmiyorum. Veririm belki. Vermeyebilirim. Ya çünkü telif hakkı oluyor falan filan. Hiç uğraşamam. O kadar emek vermişim. Telif hiç yiyemem. Hani bu yüzden <clears throat> sıkıntılı işler abi. Şimdi bak burası 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3. Şöyle bak böyle bir ev. Bak burası tarla olacak. 3'e 3. Buranın ortasına su koyacağız. Tamam mı? Kovamız da var hem de. Hem de istiyorsanız koyalım suyumuzu da. Bak suyumuzu koyacağız. Sonrasında bir çit kapısı lazım olacak bize. Çit kapısının aslında var ya, şunu da yapılabilir ha. Bak ben bununla yapmak istiyorum. Çünkü bak bu akasyanın da rengi çok güzel. Turuncu. Ben turuncuyu severim aslında. Bak aynen. Bak görmüş olduğunuz gibi. Buraya tarla yapacağız. Şimdi hem de bakın ekeyim ben buraları. Nerede? Benim tohumlarım bir dakika şeyde kaldı. Yani ev küçük ama bayağı iyi bir ev olacak. Size öyle diyeyim. <clears throat> Şöyle. Tamam. Şu anda evinin ilk katını becerdik. Sonrasında bak. Koyun bak. Git kardeşim. Seni öldürmemiştim ama sen kaşındın kardeşim. Bak böyle. Tamam. Tak.
Aynen. Dur. Şöyle ve şöyle. Aslında öyle değil de şöyle mi yapsaydık? Kapı hani olacak ya. Şuradan böyle bir giriş olacak ya. Böyle mi yapsaydık? Of, şimdi bak kararsız kaldım. Nasıl yapsak acaba? Bak şöyle. Bir kat daha mı çıkalım? Ben tamam o zaman bir kat daha çıkalım. Şöyle bir kat daha çıkıyorum. Hop. O zaman hani 7'ye 7, 7 7 7 diyorum. 6'ya 6 olacak. Yani şöyle şuradan şöyle gideceğiz. De benim bu odun kalmadı. Demiştim ki 3 odunu kullanırım ama renk uyumu falan şu an aklıma geldi. Hani renk uyumu falan olur. O zaman ben birazcık ağaç toplayayım. Size de anlatmak istediğim bazı şeyler var. Öncelikle arkadaşlar ben bir tane Discord sunucusu açmıştım. Her videoda değil ama hani artık her videoda koymaya başlayacağım. Lütfen hani mesela beni ilk defa gören bir çocuk. Gelmek istiyorsan gelebilirsin kardeşim. Çok güzel. Hani bir Discord sunucusu açtık. Aslında şu anda bir şey oldu ama tekrardan yapacağız. Ama <clears throat> istiyorsan gelebilirsin. Mükemmel bir sunuculuk. Yani çoğu sunucudan bayağı iyi bir sunucu olacak. Teker teker emek verip yapacağım onları. Hazır yapmayacağım yani. Sonrasında arkadaşlar okullarım açılıyor. Bu yüzden hani video biraz daha şey gelebilir. Ne derler ona? Daha geç gelebilir. Çekeceğim. Yine çekeceğim ama daha işte yaygın gelecek. Ya anladınız siz yani. Mesela 2 günde bir çekerken 4 günde bir çekeceğim mesela. Belki daha geç çekeceğim. Size belli bir zaman diyemem çünkü ne zaman şey olursam ne derler ona, ne zaman mesela yani müsait olursam çekmeye çalışacağım. Hani bu yüzden öldüğümü zannetmeyin de benim odunum var mı zaten? Ben neden görmedim? Allah Allah. Neyse. Yani bunu demek istemiştim. Çünkü pazartesi günü okulum açılıyor maalesef. 2 günde bir olacak. Şimdi bak. O yüzden hani daha seyrek video gelecek. Şimdi bakın böyle bir ev yapacağız. Şuraları bak bir kapat. Tamam bak burası zaten tarla. Bilmiş olduğunuz gibi. Şöyle kapat. Abi hep yanlış koyduk. Hep yanlış koyduk ha. Aferin bize. Tak tak. Tamam. Aslında var ya. Bir dakika şurada kumları, kömürüm kalmış. Tamam çok güzel. Yemeğimi pişirdim. Bakın bir sürü daha yemeğimiz oldu da benim küreğim nerede? Kırılmıştı.
Of. Yani videoya hazırlık biraz şey yaptım. Dediğim gibi normalde şey yapacaktım ama bazı sıkıntılar oldu. Hani işte end portalını yaptık. End portalı diyorum. Şey yaptık falan filan. Hani o yüzden video birazcık kötü olabilir. Şuradan ben o zaman birazcık kum pişireyim. Cam yapalım. Biraz lazım olacak. Hani meşalemiz yok. O zaman camımız olsun bari de şey olsun. Şuna bak, ben birazcık kırıyorum. Yani dediğim gibi lütfen Discord sunucuma gelin. Ve lütfen alta challenge'ınızı yazın. Hani bir challenge yazın. <laughs> Ya onu lütfen ama bir challenge yazın. Hem Survivor'la alakalı hem Necros'la alakalı. İkisi de olur. İkisini de çekerim. Sıkıntı değil ama lütfen verin. Şimdi 30 tane yeter mi acaba? Dur şunları... Oo, bir dakika, ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum. Bak buradan balık da kesebiliriz. De üşeniyorum. <laughs> Etimiz varken neden balık keseyim? O biterse keseriz. Hem de o ara olta bile yaparız. Çünkü örümcek lazım olacak. Ben hem de bu gece ya video uzun olmazsa bu gece şey keseriz. Olmazsa bir dahaki video çeker keser. Şeyimizi yaparız. Dur lan, ben cam yapacaktım. Şunu şimdi bak ben bir ikiye bölüyorum. Alsam bunu, alsam bunu. Yetmezse de kırarız. Hem de şurada var da dur şunları da bir kıralım. Bundan sonraki videoda arkadaşlar hani demiştim küçük bir tarlaya oldu ama daha büyüğünü yapacağım. Şimdilik şöyle küçük bir şey olsun ama daha büyüğünü yapacağım dediğim gibi. Şimdilik hani şu an bizi idare edebilecek küçük bir tarla yaptım. Bir dahaki videoda onu yaparız. Ondan sonraki videoda da gideriz şey yaparız. Madene girişiriz. Çünkü burası dağ olduğu için büyük ihtimal böyle büyük dağlar, büyük mağaralar vardır. Of, fazla konuşmaktan yoruldum valla. <clears throat> Boğazım yoruldu. Neyse. Şimdi arkadaşlar bak. Videoda görmüş olduğum gibi şöyle 3 tane blok çıkacağız. Yani 4 tane mi? 3 tane mi? 3 tane çıkacağız. Sonrasında aynen bak böyle yapacağız. Şimdi koyuyorum. Aynen böyle olacak ama bak şurası biraz kötü oldu. Burayı nasıl yapsak? Ya da bak, aslında durun lan. Bakın aklıma çok güzel bir şey geldi. Ya ben bunu hemen hepsini bir çeviriyorum ya. Hiç şey yapamam. Arkadaşlar mükemmel bir şey aklıma geldi. Bak şöyle yapacağız, tamam mı? Kapı da olacak bak buraya.
Bak şöyle. Şuraya bir kır. Bak burası böyle full cam olacak. Tamam. Sonra şurayı şöyle yap. Buralara hem de çit koyarız. Çitimiz var mı? Varmış. Bak şuralara çit koy abi. Hop. Hop. Düşmeyelim diye. Bak düşülüyormuş da boş ver. Şöyle çıkacağız. Şurada bir kapı mı olacak? Aynen burada bir kapı olacak. Buraları da bir kapatalım. Tamam. Yani güzel olacak. Manzarayı da görecek. Bakın güzel bir manzara bence. Ama bir dakika, ben bu seçeneklerden şeyi bir yapabiliyor muyum? Sohbet ayarları diyorum. Görüntü ayarları. Görüş mesafesi. Şöyle 20 yapsak sınırsız FPS yapalım. Ben bunu neden böyle yapmışım? Ha, bir dakika, güncelleniyor. Tamam. Kasmaz inşallah. Kasarsa yine alçak yani şey yaparız. 12 yaparız. Tamam. Şimdi evimiz hazır olmak üzere. Hem de o arada akşam oluyor. Yani belki de gecemiz, yani bu geceyi bu evde geçirebiliriz. Ben hemen o zaman camlarımı bir alıyorum. Tamam mı? Buradaki camları nereye koyduk da? Yoksa Herobrine mi aldı? <laughs> Yani Herobrine yok diye ben biliyorum arkadaşlar da. Galiba kasıyor. Bir dakika, ben bunu bir değiştireyim. Görüntü ayarları. Ben bunu yeniden bir 16 yapayım ya. Dur, oldu mu? Heh, tamam. Tamam, 16 olsun abi, çünkü kasıyordu ya. Şimdi videoda kasmasını istemiyorum. Ne güzel 1000 HP'lik videolar koyuyoruz. Bari hani ona uygun da şey yapalım da. Kum nerede oğlum? Kum nerede? Kum yok. Abi ben kafayı mı? Aa, buradaymış. Abi ben Allah Allah. <laughs> Korktum dedim neredeler? Hem de bak aslında var ya, biz neden buraya böyle yapıyoruz ki? Şöyle yap. Tamam bak buralara cam koy. Tamam mı? Bir tane daha şey yapacağız. Üstünü kapatalım. Sonrasında çatısına geçeceğiz. Çatısını da yaptıktan sonra videomuzu bitireceğiz. Yatalım o zaman hemence ve videomuzu bitirelim. İşte çatımızı yapalım, bitirelim. Çatıyı dayanmadan ne yapıyoruz kardeşim? Şimdi ben ne yapacaktım? Heh, bana bayağı bir yarım blok da lazım. Onu unutmadan çatı için bayağı bir yarım blok lazım abi.
60 tane yapalım. Orada 4 tane de var. 4 tane daha var herhalde. Gördüm çünkü. Kapı yapacaktık. Şimdi aklıma geldi. Kapı yapacaktık. Evi altta yorumlara da yazabilirsiniz. Nasıl olmuş? Hani güzel olduysa bu kalır evimiz. Hani o eğer olmadıysa bazı değişiklikler yapabiliriz. Sıkıntı değil. Evet, açalım. Hop. Geldik. Hoş geldiniz evimize. Şuradan hem de koy bunu. Tamam. Bence oldu ya. Ama böyle toprak var mı? Kum, toprak. Aa, toprağımız varmış. Toprak neden istiyorum? Çünkü kolay çıkabilelim diye. Çatısını yapacağımız için. Heh. Şimdi bak abi. Videoda şöyle görmüştüm aslında ama. Şöyle yapıyordu adam. Tamam mı? Yarım bloğu al. Şöyle. Bir dakika. Aynen. Şöyle yapıyordu arkadaşlar. Sonrasında şöyle. Böyle bir merdiven şeklinde bir çatı yapacağız. Şurayla böyle yapıyoruz. Şurayla böyle yapalım. Şurayla mı böyle? Yok. Buraya böyle yapalım. Burayı da şöyle yapalım. Aynen, güzel oldu. Evimiz bitti. Yani şu an evimiz de tek eşyaları kaldı. O hariç evimiz full olarak bitti. Dur şurayı da bir kır. Da ben şurayı da bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bak simetrik olmamış. Şurayı şöyle yap. Heh. Tamam. <laughs> Evimiz bitti. Kötü olsa da kendimle gurur duyuyorum. Yani bunu ben kendim yaptım yani. Biraz kötü duruyor ama idare edebilecek bir şekilde oldu bence. Şurası bak böyle oldu. Şuraya da bak bir kapat. Buraya aslında var ya şey yapılabilir. Buraya böyle bir masa koyabiliriz. Bak şuraya bir tane masa koyarız. Buraya iki tane sandalye. Oh ne güzel. Yağmur yağarken mesela çay içersin falan filan. Bak güzel. Güzel fikir aslında ya. Hem de bak bir dakika ben şuraya bir şey daha yapacağım. Tamam. Merdivenimiz var mıydı bizim? Merdivenimiz vardı. Tamam. Şöyle yapsak nasıl olur? Güzel oldu aslında. Aynen güzel oldu. Evet ve bu kadar. Yani daha yok herhalde. Işık taşı mı? Işık taşı koyar mıyız acaba? Bir dakika, bir ışık taşı yapalım. Bir olursa olur, olmazsa olmaz. Dur şöyleydi. Bir 3 tane yapıyorum. Ya çünkü ışık taşı biraz değerli şu anda bana göre ama. Hani nereye koyabiliriz?
Yatağın şöyle köşeye mi koyalım? Aa, aslında güzel oldu ha. Bir de bunu şeye de koyalım. Bak şuraya da bir tane koyalım. Tamam. Aynen bak anne bak şöyle iki tane koydum. Tamam oldu evimiz arkadaşlar. Şükürler olsun ki oldu. Yatağımızı şöyle tam şöyle koyuyorum. Hani izlerken şuraya manzarayı izlerken yatarız. Oh mis gibi. Sonrasında bunu alıyorum. Bunları alıyorum. Ve son olarak bunu alacağım ama eşya dolu olduğu için onu nasıl yapacağız ben bilmiyorum. Şimdi crafting table'ımızı nereye koyalım? Crafting table'ımızı şöyle buraya koyuyorum. Tamam mı? Sonrasında fırınlarımızı nereye koyalım? Şuraya mı koyalım? Ama sandıkları nereye koyacağız? O da var. Hani fırınları da şöyle koyalım. Sandık hani o şeyleri de buraya koyarız. Ben şimdi bak bunu ben hemence kırıyorum. Tamam o geldi mi? Abi şansıma tüküreyim. Nerede o? Heh şurada. Bak. Bu değil. Bu değil. Bu değil. Lan şey hariç hepsi geldi. Evet. Abi gelmedi bir türlü. Hey, heh, geldi tamam. Şunu at. Şimdi şunu da bir koyalım. Bütün eşyalarımı koyuyorum. Ve videomu bitiriyorum. Aynen. Şimdi hepsini alayım çünkü video bayağı uzun oldu. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Lütfen yorumlara hani evin nasıl olduğunu yazarsanız sevinirim. Biraz kötü oldu ama bence güzel oldu. Yani bak dur bir tane F3. Dur nasıl yapılıyordu unuttum. Heh, ekran görüntüsünü aldım. Tamam. Dediğim gibi arkadaşlar lütfen yorumlara nasıl olduğunu yazın. Bakın şuraya hem de böyle bir tane böyle bir masa koyup buraya yani işte yağmur yağdığı zaman oh ne güzel içersin çayını falan filan. Bak şurada da doğa olmasa bile şu dağı izlersin yani. Bence güzel olur yani. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.